Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni işbirliği ve ücretli ücretsiz gelecek eşyaları. Evet arkadaşlar, inşallah ismini de doğru okurum. Arkadaşlar Jujutsu Kaisen. Evet, Jujutsu Kaisen işbirliği geliyor arkadaşlar. Bu işbirliğinden gelecek olan kostüm paketleri, eşyalar, işte ifadeler, hepsini bu videoda görebileceksiniz arkadaşlar. Bu işbirliğinde ücretli ücretsiz bir sürü eşya gelecek. Bu videomuzun konusu arkadaşlar bu işbirliğinde gelecek olan bu eşyaları incelemek. Peki ne zaman gelir? Tabii ki 2026'ya kaldı arkadaşlar. Yılbaşından sonra zaten efsanevi kostüm geldi. Melek pantolonları gelecek. Bunlar geldikten sonra arkadaşlar yeni işbirliği duyurulacak ve arkadaşlar eşyalar da yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Fazla lafı uzatmadan arkadaşlar ufak bir duyurumuz var. Onu yapalım. Ondan sonra hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki InnovaPin'de devam eden bir çekilişimiz var. Çekilişimizin son bir günü arkadaşlar. Halen daha katılmadıysanız ücretsizdir tamamen. Katılabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olmak, beni oradan takip etmek. Şartlar basit. Çıkmaz demeyin arkadaşlar. Şansınızı deneyin bence. Şimdi videomuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, hemen kostüm paketleriyle incelememize başlayalım. Gördüğünüz gibi görsellerde 5 tane kostüm paketi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kostüm paketleri işbirliğiyle gelecek olan kostüm paketleri arkadaşlar. Şimdi detaylı olarak inceleyeceğiz ve bütün eşyalarına da detaylı bakacağız arkadaşlar. Şimdi kostüm paketleri dediğim gibi teker teker hepsi işbirliğinde gelecek arkadaşlar. Öncelikle çok güzel olanlar var, normal olanlar var vesaire vesaire. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Yine bir işbirliği, yine eşyalar. Evet, bakalım. Şimdi arkadaşlar biraz kostüm paketlerini böyle bir teker teker inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir tane gördüğünüz gibi şöyle boynunda da kırmızı bir şey olan bir kostümümüz var arkadaşlar. Yine böyle bu şekilde çeşit çeşit yine kostümlerimiz var arkadaşlar. Kostümlere genel olarak baktığım zaman arkadaşlar kostümler gayet güzel, gayet hoş, bunu söyleyebilirim. Tabii ki biraz da kişisel arkadaşlar. Mesela kimisi karate kostümü, mesela şu dövmeli vücutları daha fazla sever. Kimisi şöyle sade, düz, daha asil renkleri tercih eder. Yani tercih meselesi arkadaşlar ama kostümler genel olarak hepsi güzel duruyor. Tabii ki arkadaşlar daha ileride daha canlı videolar gelecek. O zaman daha netleşir bazı şeyler. Şu anda görseller üzerinde yorum yapıyoruz. Ama saçları falan gayet güzelmiş. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Baksanıza şu saçların güzelliğine. Şöyle biraz detaylı baktığımızda üstler bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 çeşit üst görüyorsunuz. Yine pantolonlara geldiğimizde pantolonlar da bu şekilde. Yine ayakkabılar da bu şekilde olacak arkadaşlar. Saçlara baktığımızda böyle çeşit çeşit bazı saçlar var. Birkaç tane güzel, birkaç tanesi normal diyebilirim arkadaşlar. Ama genel olarak eşyaları güzel duruyor. Yani onu söyleyeyim arkadaşlar.
Ya tabii ki daha bazı şeyler böyle kanlı canlı gördüğümüzde tabii daha bir böyle heyecanlanırız. Yine gördüğünüz gibi bazı özel kutular vesaire geliyor. Bu kutuların içinde de özel eşyalar çıkacaktır arkadaşlar. Yine evrensel parçalıcıklar vesaire vesaire. Bir sürü eşya çıkar arkadaşlar bu kutularda. Yine tabii ki ses paketleri vesaire gelecek kullanabileceğimiz. Geçici veya kalıcı ses paketleri gelir arkadaşlar. Onu tam bilemiyorum. Ama işbirliği adı altında güzel ses paketleri de gelecek arkadaşlar. Onu da baştan söyleyelim. Evet, ses paketleri dışında arkadaşlar çeşitli eşyalar yine gelecek. İsterseniz biraz da işte diğer eşyalara bakalım arkadaşlar. Şimdi eşyalara gelecek olursak arkadaşlar, şimdi ses paketlerini geçelim. Eşyalarımız da arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi. Yine işte pinlerimiz, yine arkadaşlar çeşitli eşyalarımız olacak. Bu işbirliği adı altında arkadaşlar. Yine biraz daha ileriye gittiğimizde daha farklı şeyler de görebileceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım, yine avatar ve bayraklarımız olacak şu şekilde arkadaşlar. Avatar ve bayraklar da gayet güzel, gayet hoş. Gördüğünüz gibi her karaktere özel avatar ve bayraklar var. Yine arkadaşlar devam ettiğimizde şöyle çeşit çeşit bombalar, ifadeler, işte ne bileyim çeşit paraşütler vesaire olacak. Onları da yine ekranda net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Silah desenlerini de biraz göstereyim isterseniz ufaktan. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu eşyalarımız bu şekilde. Şimdi diğer eşyalara da biraz geçelim arkadaşlar. Diğer eşyalara geldiğimizde şöyle güzel mi güzel arkadaşlar silah desenleri. Bakın groze deseni, yine böyle pala desenleri ve duvar deseni de görüyorsunuz arkadaşlar. Ortada da yine yumruk desenini görüyorsunuz. Yine sağ üst köşede arkadaşlar bir tane de pala desenimiz var. Güzel eşyalar geliyor arkadaşlar. Bu eşyalar da yine oyuna dahil olacak işbirliği adı altında arkadaşlar. Güzel eşyalar geliyor, güzel kostümler geliyor. Tabii ki bunlar etkinlik yaklaştıkça arkadaşlar böyle kanlı canlı da gösteririm. Şu anda sadece görsellerini sizlerle paylaşabiliyorum. Yine gördüğünüz gibi ifadeler işte şöyle çekatta uzanmış arkadaşlar. Kanepeye de çekat. Yine arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi çeşit çeşit ifadelerimiz var. Şu anda görsel olarak gösterebildiğim. Bunları daha detaylı göstereceğim arkadaşlar. Şu anda daha yeni yeni eşyalar düşmeye başladı. Şu anda görselleri sizlerle paylaşacağım. İleride video şeklinde de yine bunlar gösterilecek arkadaşlar. Biz şöyle sıcağı sıcağına işbirliğiyle neler gelecek şöyle bir kabaca görsellerini göstereyim dedim sizlere. Evet, gördüğünüz gibi şöyle çok şahşalı, çok böyle ihtişamlı ifadeler, işte geliş animasyonları vesaire geliyor arkadaşlar. Bu işbirliği adı altında. Aslında şu geliş animasyona benziyor en üst köşedeki. Yine arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi çeşitli işte vesaire vesaire işte çerçeveler vesaire var arkadaşlar. Yine şöyle geldiğimizde çeşitli yine arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterler var. Bu karakterler de yine arkadaşlar işte oyun içinde kostüm paketi vesaire olarak gelecek.
Yine çeşitli çeşitli arkadaşlar, gördüğünüz gibi görseller var burada. Çok güzel kostüm paketleri var bunlar üzerinde. Bir tane böyle animasyonlu kıyafet değiştiren efsanevi kostüm daha yeni geldi. Efsanevi kostüm gelmez de şöyle özel bir kostüm de gelebilir arkadaşlar. Mesela kurt adam gibi düşünün. Öyle çeşitli iki tane görünümü olan. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar da geliş animasyonu arkadaşlar. İfadeden çok geliş animasyonu gördüğünüz gibi. Şu anda görsel olarak paylaşılmış. Detaylı böyle arkadaşlar video şeklinde de sizlere göstereceğim ileriki videolarda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eşyalarımız bu şekilde, işte genel olarak arkadaşlar üst, alt, işte çanta vesaire silah desenleri şu anlık bu şekilde görsellerde gösterebiliyorum. Yeni işbirliğimiz yaklaşıyor arkadaşlar. Yılbaşından sonra Ocak veya Şubat ayı gibi bunların eşyaları gelmeye başlar. Biz buradan eşyalarımızı özetçe gösterdik.
Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.